Merhaba herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kolektif için güzel bir nokta atışı açılım yapacağız. Tarot açılımı. Hem aşk hem kariyer hayatınıza bakacağım. Buraya enerjisini gönderen herkes için bir odaklanacağım. Normalde bugün burç açılımı yapacaktım. Burçlara tarot bakacaktım ama nedense böyle kolektifin hem aşkla ilgili hem kariyerle ilgili bir şeyler duyması gerekiyormuş gibi hissettim. Bundan dolayı ve yoğun bir enerji akışı hissettiğim için size bu açılımı yapmak istedim. Onun dışında arkadaşlar açılımın başında bir kere söyleyeceğim. Bir daha bir daha açılımın ortasında dikkat dağıtmamak için, rahatsız edici olmaması adına tekrarlamayı düşünmüyorum. Eğer videoyu beğeniyorsanız etkileşim bırakmayı, videoyu beğenmeyi, kanala yorum bırakmayı, abone olmayı, emeğe destek açısından, emeğe saygı açısından bunları yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ben bu desteğiyle başlayacağım. Sonra bununla devam edeceğim. Şöyle bir karıştıracağım önce bakalım. Hem aşk hayatınızla ilgili hem kariyer hayatınızla ilgili kartlar bize ne söyleyecek? Bir tane kart düşse alırdım ama birden fazla düştüğü için almayacağım. Evet, başlayalım bakalım. Ölüm kartı, kupa ikilisi, tılsım dörtlüsü, tılsım ikilisi. Şimdi burada ölüm kartını görünce korkan arkadaşlar olmuş olabilir. Korkmasınlar. Güzel bir yere çıktı ölümün devamı. Burada bakın ölüm atını nereye sürüyor? Güneşe doğru sürüyor. Yani bu kötü olan bir şeyin bitişi, daha güzel olan bir şeyin başlangıcı demek. Ölüm burada atını iyi bir yere sürdüğü için ölümden sonra gelen kart bizim için önemli. Kupa ikilisi geldi. Sizin bitti zannettiğiniz, artık olmaz zannettiğiniz ve hatta böyle kafanıza felaket senaryoları kurduğunuz bir iş olabilir. Kupalar geldiği için iş değil de daha çok şey gibi hissettim. Kariyer olabilir. Ay, aşk olabilir, özür diliyorum. Valla Allah söyletiyor. Aşk diyecektim ama kariyer dedim. O yüzden herhalde burası kariyer. Şöyle de olabilir. Eski bir iş yerinizden çıkarılmış olabilirsiniz ama duygusal olarak da buraya karşı bir bağ hissediyorsunuzdur. Bu olabilir. Çok sevdiğiniz yakın arkadaşlarınız orada olabilir. Şimdi kartlar diyor ki sizin bitti zannettiğiniz yerde yeniden bir ışık yanacak, bir şeyler başlayacak. Ne zaman niye sorduğunuzu duyar gibiyim. İkili ya da dörtlü bir vadede ama ben bunun ikili bir zaman olduğunu çok yoğun hissediyorum. Ayın 2'si, 12'si, 22'si maksimum 2 ay veya Şubat ayı içerisinde. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsanız o vadeden itibaren 2 aylık vade içerisinde arkadaşlar, örnek veriyorum. Bu videoyu Temmuz ayında denk gelen arkadaşlarımız da olabilir. Enerjisi tutulur, çekilir, açmak izlemek ister izleyebilir. O vadeden 2 aylık süre içerisinde itibaren buradan size diyor kartlar bir haber gelecek. Ve bunun ardından bir dengeye geleceğinizi görüyorum. Nasıl bir denge ona da bakalım. Şu kendini atan karta da bakalım. Tılsım ası. Burada sizin bakın hak ettiğiniz değeri alamadığınızı görüyorum. Yani burada siz emek vermişsiniz. Sizin emekleriniz görünür değilmiş. Görememişler, olmamış, karşılığını alamamışsınız. Bunun dengeye geleceğini görüyorum. Ve bu insanların sizi hala daha çılgınlar gibi izlediğini görüyorum. Takip ediyorlar. Yeni bir işe mi girdiniz? Ne yaptınız? Yani bu iş yeri için siz önemli, değerli bir potansiyelmişsiniz. Önemli bir figürmüşsünüz orada. Buradan bir haber gelecek diyor kartlar. İkinci bir yorumda.
Aşk içinse de bu bittiğini zannettiğiniz ya da geçmişinizde kalan bir partneriniz sizinle konuşmak, görüşmek isteyebilir dedik kartlar. Böyle bir haber bekleyin. Bir de şuna bakalım. Şimdi bu haber gelecek ya. Bunun devamı nasıl? Ona da bakalım. Ne olacak buradan sonra? Kılıç ası, tılsım sekizlisi, kılıç onlusu, kupa kahyası, bir tane daha alalım. Kılıç dörtlüsü, değnek kahyası, değnek şövalyesi ve kupa kraliçesi. Şimdi bu sizin çok duygusal yaklaştığınız bir şey. İşse bu çok duygusal yaklaştığınız bir iş. Buradan diyor kartlar, bu sefer masaya yumruğunu vuran kişi siz olacaksınız. Masaya yumruğunu vuran taraf siz olacaksınız. İşte daha önce bu iş yerinde sorunlar olduğunu susuyorsanız, alttan alıyorsanız, aman işte ağzımızın tadı kaçmasın, aman huzurumuz bozulmasın diye susuyorsanız bu sefer susmayacaksınız diyor kartlar. Bu sefer benim tarzım bu, benim iş işleyişim bu, iş etiğim, iş ahlakım bu. Ben bu işi böyle yapıyorum. İşinize gelirse devam edelim, işinize gelmiyorsa ben yeni bir yere atımı sürerim, yeni bir yola girerim diyeceksiniz. Onun dışında bu aşksa da bu kişiye şunu söyleyeceğinizi görüyorum. Benim bir ilişkiye bakış açım bu. Böyle böyle uyuyorsa sana devam edelim, uymuyorsa gidelim diyeceksiniz. Ama bu aşksa eğer burada kupa kahyasını verdi bana. Karşınızdaki insanın çok çocuksu, toy enerjilerde, ilişkilerle ilgili deneyimi olmayan, işte böyle nerede sabah orada akşam, üçüncü kişilere bakın kupa üstü geldi. Üçüncü kişilere gitme eğilimi olan bir insan olduğunu görüyorum. Bundan dolayı hani bu insanı bu yöne çekmek bir tık zor olabilir sizin için. Bu insanın fikirlerini değiştirmek zor olabilir. Ya da şu olabilir. Hani bu insan evet kupa üstüyle birlikte belki bu insanla bu durumu kutlayacaksınız. İstediğiniz şekilde olacak ama bu noktaya gelmek iki taraf için de yorucu olabilir. Ya da sizin için yorucu olabilir. Çünkü şurada bir kılıç dörtlüsü geldi. Bunu göz ardı edemeyeceğim. Bu bekleme durumu her iki durumda da hem aşk için hem kariyer için zor diyor kartlar. Yani kariyerle ilgili bir bekleyiş içindeyseniz bu öyle 3 günden 5 güne akşamdan sabah aa beni aradılar, aa değerimi anladılar gibi bir şey değil. Sizin yokluğunuzda demek ki işlemeyen bir şeyler oluyor ki orada o sistemin çarkları çöküyor, dönmüyor ki öyle anlıyorlar. Ama siz bu süreçte kılıç onlusuyla bir üzülüyorsunuz, dibi görüyorsunuz. İşte olmadı, aramadılar, geri dönmediler ya da yeni bir iş başvurusu yapıyorsunuz bu süreçte, işsiz kalıyorsunuz belki. Belki zorlanıyorsunuz ya da aşkla ilgiliyse dediğim gibi bu insanın belki üçüncü kişiye gitme ihtimali sizi burada bir noktada bir hani sıkıntıya sokuyor, irite ediyor. Bundan dolayı bir sıkıntılı bekleme süreci var. Ama bu sürecin size katacağı en önemli şeyin şu olduğunu görüyorum. Kendi değerinizin farkına varmak ve masaya yumruğunuzu vurmak. Yani kendi değerinizi insanlara göstermek. Hani siz benim değerimi görmek istemiyor olabilirsiniz ama ben bunları yapabiliyorum. Böyle bir insanım. Benim içimde şöyle bir ışık, şöyle bir potansiyel var. Bakış açım olaylara bu. İşinize geliyorsa buradayım, işinize gelmiyorsa burada değilim gibi bir enerji gördüm arkadaşlar. Böyle bir birkaç kişiyle ben kolektifin çoğuyla uyumlandığımı düşünüyorum. Şöyle kolektifin bir %80'iyle bu arada uyumlandığımı düşünüyorum. Uyumlananlar varsa yorumlarla belirtebilirler. Şimdi ben diğer desteğe geçeceğim.
Şöyle. Bu desteği merak eden arkadaşlar için buradan sizin için hem aşk için hem kariyer için bakalım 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 ne verecek bize. Kupa altılısı, kılıç dörtlüsü, kılıç kralı, Azize ve tılsım onlusu. Ya burada bir geçmişe özlem görüyorum. Bu aralar bu arada modunuz sizin şöyle olabilir bu videoyu izleyen arkadaşlar. Bol bol bir uyuma ihtiyacı, uyuma isteği, böyle bir kendinizi sıkıntılı hissetme, enerjinizi aşağıda hissetme. Ya ben eskiden bir çıkar dolaşırdım, sosyalleşirdim, ne oldu bana dediğiniz bir evrede olabilirsiniz. Bu da diyor kartlar geçmişe özlem duyuyorsunuz. Geçmişteki bir insana, belki bu insan şu anda hayatınızda yok. Ama altılı bir zamandan beri bu insan hayatınızda olmayabilir bu arada. 6 gün, 6 hafta, 6 ay, ayın 6'sı ya da Haziran ayı. Yani bu dönemden beri yok ve o dönemdeki anılarınızı çok özlediğinizi görüyorum. Bu bir iş yeri de olabilir. O iş yerindeki anılarınızı özlüyor olabilirsiniz ama daha çok bir kişi gibi geldi bana. Şimdi burada şöyle güzel bir haber var. Bu insan da sizi düşünüyor. Aranızda bir enerji bağı olduğunu görüyorum. Onlu bir vadede bu insandan size bir adım, bir hareket, bir sinyal gelebilir. Örnek veriyorum, sosyal medyada takipleşiyorsanız, birbirinizi takip ediyorsanız sadece sizin anlayacağınız şekilde çok nokta atışı bir gönderme yapabilir bu insan. Tam sizin anlayacağınız, işte geçmişte aranızda geçen bir muhabbetle ilgili bir şey yapabilir. Ne olabilir bu? Buna da bakalım. Değnek yedisi neden hani gönderme yapıyor da bu şekilde bana gelmiyor, direkt gelmiyor diyorsanız da bu insan engelleri var diyor kartlar. Bazı engelleri var. Ne olabilir bu engeller? Ona bakalım. Değnek yedisi geldi çünkü. Tılsım dörtlüsü, kılıç üçlüsü, tılsım kraliçesi ve değnek kraliçesi. Şimdi arkadaşlar bu engellerden birincisi şu olabilir. Bu insanın sıkı sıkıya bağlı olduğu değer yargıları olabilir. Yani belki aranızda yaş farkı var. Belki sizin birlikte olmanızı çevre istemeyecek, onaylamayacak. Bundan dolayı bir değer yargısı var ve bunu bırakamıyor. Çok sabit fikirli bir insan. Burada tılsım dörtlüsüyle birlikte tutunduğu bir fikre tutuluyor, kapılıyor orada. Hani onu değiştirmek imkansız. Bak bu masanın rengi mavi diyorsunuz bu insana. Hayır diyor, pembe bu masanın rengi, mavi değil diyor mesela. Öyle bir insan. Çevrenin düşüncelerine çok kafayı takan birisi olabilir. Yalnız kaldığında sizi çok düşünüyor olabilir. Onun dışında bu kişi evli olabilir arkadaşlar. Ya da hayatında başka birisi olabilir. Bundan dolayı hani açık açık size bir adım atamıyordur. Ya da açık açık bir iletişim kuramıyordur. Böyle bu şekilde bir sadece ikinizin anlayacağı bir sinyal, bir mesaj, bir şey göndereceğini bu insanın gördüm. Devam edelim. Uyumlandığınız yerler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kılıç ası, değnek altısı, kupa kralı, ay tılsım dokuzlusu, ay neler var böyle kader. Arkadaşlar aşk hayatınıza öyle bir insan geliyor ki. Bakın çıkmadığında çıkmadı diyorum. Çıktığında anlatıyorum. Ne varsa anlatıyorum. Burada Tam böyle hem kalbinize hem aklınıza, mantığınıza uyacak bir insan geliyor aşk hayatınıza diyor kartlar. Altılı bir zaman çok gördüm. Altılı ve dokuzlu bir zaman. Ayın 6'sı 16'sı 26 ya da maksimum 9'lu bir zaman içerisinde. Hadi olsun 9 ay olsun. Daha ilerisini zaten tarot göstermez. Bu insan yengeç, akrep, balık burcundan olabilir. Koç, aslan, yay burcu etkili olabilir. Sizde terazi, ikizler, kova burcu etkisi olabilir dedi kartlar. Gerçekten size böyle kendinizi dolu dolu hissettirecek ve evet hani bu ilişkinin içinde varım diyeceğiniz ya da görülüyorum, değer görüyorum, seviliyorum. Hani karşı taraftan bunu talep etmeden alabiliyorum bunları dediğiniz bir ilişki olacağını görüyorum. Ve bu insan siz bir şey söylemeden bir şeyler hissedecek. Bir de kader çarkıyla birlikte biraz da böyle kaderin ittirmesiyle olacağını da görüyorum açıkçası. Tam böyle olmadı olmadı dediğiniz bir an gelecek ve o andan sonra kaderin de desteğiyle bu insanla bir şeyler başlayacak gibi gördüm. Peki bu insanla nerede nasıl tanışıyorsunuz? Bir de ona bakalım. Onu da görelim. Tılsım Kralı. Evet, şimdi burada şöyle bir şey var. Kupa sekizlisi, kılıç yedilisi. Bu kişi geçmişinizden birisi olabilir. Boğa, Oğlak, Başak Burcu enerjisi aldım burada. Şöyle bir şey var. Zamanında denediğiniz, olmuyor bizden dediğiniz bir kişi. Bu insan sizi kendi yoluna, kendi fikirlerine çekmeye çalışmış olabilir. Örnek veriyorum. Siz ilişkide şunlar şunlar olsun demişsinizdir. O kabul etmemiştir. O yöne çekemediğinde de siz o noktada arkanızı dönüp gitmişsinizdir. Bu insan geri dönüyor olabilir dedi kartlar. Böyle bir insan olabilir. Bu insan bu arada kupa kralına evriliyor. Yani burada şöyle ya, bu insan tılsım kralında kendi. Kupa kralındaki kişiye evriliyor gibi gördüm. Bir kere daha zaman soralım. Böyle birisi ne zaman geliyor? Aziz kartı geldi. Adalet kartı geldi. İmparatoriçe ve Tılsım Yedisi. Bu evet, Tılsım Yedisiyle de birlikte bakın. Yukarıda minik bir filiz görünüyor ama aslında burada bunun kökleri var. Yani geçmişi var. Bir arka planı var. Bu insanda bir şeylerin adaletle bağlanacağını görüyorum. Yani şöyle bir şey olacak. Şimdi bu insanla bir ayrılık yaşıyorsunuz. Ya şu an o ayrılık aşamasındasınız ya da hayatınızda böyle birisi varsa ayrılacaksınız ya da geçmişte bu insanla çoktan ayrıldınız diyor kartlar. Bu insan size geri dönüyor ama şöyle geri dönüyor. Bir şeyleri bir masaya yatıracaksınız adalet kartıyla birlikte, kim haklı kim haksız. İki tarafın da istediği olmayacak. Şöyle olacak, o ortak nokta birazcık iki tarafın da kendisinden ödün vermesiyle olacağını görüyorum. Sizin bu süreçte yapabileceğiniz tek bir şey var. Kendi keyfinize bakmak, kendi yolunuza bakmak. Çünkü bu insanla orta yolu bulamadığınız noktada bakın değnek kralı geldi. Şöyle şu profilde birinin de aşk hayatınıza girme ihtimali çok yüksek ama dediğim gibi burada ben kolektifte burasıyla bu senaryoyla uyumlanan arkadaşların yoğun bir şekilde aşk hayatına Çok güzel bir enerjinin geldiğini görüyorum. Hani evlilik isteyen insanlar arkadaşlar da varsa onların da ciddi bir ilişkiye başlama ihtimalleri önümüzdeki altılı bir vadede özellikle çok çok yüksek. Bu arada yeni bir işle de size gelebilir. Yani şöyle olur. Yeni bir işe girersiniz, oradan biri de olabilir. Kolektif için son kez şuradan kariyer soracağım. Çünkü kariyer bakmadın diye yorumlara yazabiliyorsunuz. Buraya kadar izleyip abone olmadıysak lütfen abone olalım. Kariyeriniz sizi ne bekliyor bir bakalım. Ya kariyerde çok yorulmuşsunuz. Çok yorulmuşsunuz. Çünkü sürekli koşmuşsunuz bir şeylerin arkasından, bir sıkışmışlık hissi. Yani bakın değnek dokuzlusuyla birlikte ben bir durmak istiyorum. Bir şöyle olaylara uzaktan bakmak istiyorum dediğinizi görüyorum. Şubat ayında bu durgunluk hali bitecek. Yani o yorulup sonrasında bir dinleniyorsunuz ya, o durgunluk dönemi biteceğini görüyorum. Tekrar koşmaya başlayacaksınız. Ama bu sefer kalbinize, gönlünüze sinen işlerin peşinden koşacağınızı görüyorum. Yani şu anda çalışmayan arkadaşlar varsa ben çok yoruldum. Şu değnekler bak nasıl sıkışmış, sıkıştırmış kızı. Hani duruyor, bir dinlenmek istiyor artık, bir kafasını toplamak istiyor. Bu durma halinden sonra 8'li bir zamanda kariyerle ilgili güzel bir gelişme olacağını görüyorum. Ben hem tekrar zaman soracağım hem de nasıl bir iş olacak ona bakalım. Aslan adam dediğim gibi şu anda bir durgunluk dönemindesiniz. Tılsım beşlisi ve kupa üçlüsü. Çok güzel şeyler olacak kariyerinizde. 8'li zamanda olacak ama bu. Ayın 8, 18, 28'i maksimum 8 hafta 8 bir vadede kariyerinizle ilgili güzel şeyler olacağını görüyorum. Burada bir şeylerin çözümünü bulmak isteyecek olabilirsiniz. Düşüneceksiniz bir şeylerle ilgili. Çok güzel anlaşmalar sizi bekliyor. Dengeye geleceksiniz kariyerinizle ilgili. Bundan önceki kariyer yaşantınızda şunlar yaşanmış olabilir. Siz bir iş için 5 birimlik emek verirken karşılığında, yani o 5 birimi almanız gerekirken bir birimlik bir ödeme size yapılmış olabilir. Onun değeri bir birim gibi ölçülmüş olabilir ve kendinizi değersiz hissetmiş olabilirsiniz. Ya da o işin karşılığını tam olarak alamadığınız için, emeğiniz görülmediği için ya da en azından bir hani saygınlık ya da orada sen de bu işi yaptın gibi en azından teşekkür mahiyetinde bile burada bunu hissetmediğiniz için bu iş sizi tüketmiş olabilir diyor kartlar. Burada bir her şeyi durdurup her şeyi bir askıya alıp ben ne istiyorum, gerçekten ne yapabilirim, verdiğim emeğin karşılığını denge kartıyla birlikte alabileceğim iş nasıl, artık bu işlerde olmalıyım diyeceğiniz bir yöne gideceksiniz. Her şeye bir şöyle uzaktan bakacağınızı görüyorum. Değnek üçlüsü kartıyla birlikte ve kupa ikisiyle birlikte de çok güzel iş anlaşmalarının sizi beklediğini görüyorum. Ve bu yeni işinizde gerçekten çok büyük başarılar sizi bekliyor olacak. Büyük düğümler çözüyor olacaksınız. Bakın büyücü kartımız da geldi. Ya gittiğiniz yerde de tabii ki bazı karışıklıklar olabilir ama burada kartlar bana beşli vadeleri çok verdi. 2 kere beşli kart aldım. Kupa beşlisi ile değnek beşlisi. Beşli vadelere bir dikkat edin bakalım. Ayın 5, 15, 25'i maksimum 5 hafta. Beşli bir vadede büyük bir dönüşüm yaşayacağınızı görüyorum. Ama bu dönüşüm şöyle bir dönüşüm. Çok düşünmenin ardından, çok üzülmenin, çok yıpranmanın ardından gelecek çok olumlu, çok pozitif bir dönüşüm diyebilirim. Burada denge çok önemli arkadaşlar. Kariyerde dengeyi bana çok verdi. Yani Bir şeyle ilgili hani bu işe ben bu kadar değer veriyorum ya da bu kadar çalışıyorum ama bunun karşılığını alıyor muyum? Ya da bu beni tatmin ediyor mu? Ruhum mutlu mu? Ruhum iyi mi? Ya buna bir bakıyor olmanız lazım. Bakın farklı desteden de seçtim. Aslan adam geldi. Buna baktıktan sonra diyor kartlar arkası çorap söküğü gibi gelecek. Belki de bugüne kadar istemediğiniz işlerde bulunduğunuz için bu aşamaları yaşamış olabilirsiniz. Kanala abone olan, etkileşim bırakan, videoyu beğenen, yorum yapan herkes için en kısa sürede çıksın umarım. Böyle niyet ediyorum çünkü. Görüşmek üzere.